Merhaba sevgili çocuklar, ben Nazan öğretmen. Bir matematik sorusunu daha çözelim. Bölme işlemleriyle ilgili bakın. Nereden anladık? Çünkü şurada hemen bir paylaştırmak var. Hemen devam edelim. 120 tane şekeri Hazal, Feyza, Ali eşit paylaştılar. Paylaştılar deyince benim aklıma hemen bölme işlemi geliyor. Devam edelim. Ali kendi şekerlerinden 28 tanesini kardeşi Nisan'a verdi. Ali'nin kaç şekeri kaldı? Hadi yapalım bakalım. 120 tane şekeri paylaştıracağız. Kime paylaştıracağız? Hazal'a, Feyza'ya ve Ali'ye paylaştıracağız. Peki bu Hazal olsun. Bu Feyza olsun. Şimdi saçlarını da yapalım güzelce. Bu da Ali olsun. İlk harflerini yazdım. Bunların ne yapacağız biz bunları? 120 şekeri eşit olarak paylaştıracağız. Hepsini Ali'ye veremeyiz. Hepsini Feyza'ya da veremeyiz. Hepsini Hazal'a da veremeyiz. Eşit olarak paylaştıracağız. Peki eşit paylaştırabilmek için hangi işlemi yapmamız lazım? Tabii ki bölme işlemi yapacağız. Kaça böleceğiz peki? 3 kişi oldukları için 3'e böleceğim çocuklar. Hadi bölelim. En uzağından başlıyorum. Şimdi 1'den başlıyorum. 1 3'e bölünür mü? Yani şu bir tanenin içinde 3 var mı? Yok. O zaman 12'yi 3'e böleceğim. 12'yi üçer üçer sayıyorum. 3, 6, 9, 12. Kaç tane 3 saydım? 4 defa 3 saydım. 4 kere 3, 12 çıkarttım. Ne yaptı? Buradaki 0 yalnız kaldı. Aşağıya yeni bir sayı indirdim. Ve bölünmüyorsa bu sayıyı bölüm kısmına atıyorum. Yani 40 oldu cevabımız. Demek ki hepsine 40, 40 ve 40 olarak paylaştırıyorum. Bakın üçünü de topladığımızda 120 sayısını elde edebiliyoruz. Şimdi sorumuzda devam edelim. Paylaştırma işlemini bitirdik. Ali kendi şekerlerinden 28 tanesini kardeşi Nisan'a vermiş. Bakın şu Ali'nin kaç şekeri vardı? 40 tane şekeri vardı. 28 tanesini kardeşine verdiği zaman Ali'nin şekerleri artar mı, azalır mı? Tabii ki azalır. O zaman çıkarma işlemi yapacağız, değil mi? Yapalım. 0'dan 8 çıkmaz. Buradan bir onluk aldık. 10'dan 8 eksilirse 2 kaldı. 3'ten 2 eksilirse 1 kaldı. O zaman biz bunu Nisan'a verdiğimizde 40 şekerden 28 tane Nisan'da oldu. 12 tane Hasan Ali'de kaldı. Peki Ali'nin kaç şekeri kalmış? 12 tane şekeri kalmış o zaman. Sorumuzun cevabını bulduk. Cevabımız 12. Bir sonraki derste görüşmek üzere. Hoşça kalın.